Selam gençler, Ferrum YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde atom ve molekül sayılarının mol sayısı ile arasındaki ilişki. First date kısaca, tamam mı? Oldukça önemli. Mol kavramının zorluğundan değil de burada göstereceğim kavramlardan kaynaklı genelde hata yapılır ve anlamama bu noktada ortaya çıkar. Eğer siz burada okuduğunuzu anlar ya da çok iyi ifade ederseniz mol kavramını çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Kısaca burada anlatacağım kısım Türkçe ve matematikle alakalı kısım. Hani matematikte problemler vardır. Problemi okursunuz ve bir denkleme dökersiniz, değil mi? Ya okuduğunuzu anlarsınız. Orada bir güzel bir Türkçenizin olması lazım. Okuduğunuzu anlama yeteneğinizi göstermeniz gerekir o problem sorusunda. Okuduğunuzu anladıktan sonra matematiksel ifadelere dökersiniz. Şimdi kimyada da tam olarak bunu yapacaksınız. Önce bir okuyacaksınız. Tamam mı? Kelimeleri iyice bir noktaya oturtacaksınız. Oturttuğunuz kelimeler sonra bir formüle dökeceksiniz. Böylelikle mol sayısıyla tanecik ve molekül arasındaki ilişkiyi kuracaksınız. Çok basit bir yerdir. Buradaki kavram yanılgıları hani şu an en başta ilk gösterdiğimden dolayı kolay gibi gelebilir de biraz daha farklı hesaplamalara girdiğimizde tekrar buradan kaynaklı kavram hatalarından dolayı soruyu yanlış çözebilme ihtimalim var. Mol kavramı tam olarak kavramak istiyorsan en can alıcı nokta burası. Hani bundan sonra çok daha e, zorlayıcı veya birbirine girift sorular göreceğiz ama o düğümü hep burası açacak arkadaşlar. Yani burayı iyi dinle kısaca, tamam mı? Burayı daha detaylı anlatmak için biraz daha geriye gitmek istiyorum. Nasıl geriye gideceğiz? Simya ve kimyaya gelelim. Orada atom ve molekülden bahsetmiştik değil mi arkadaşlar? Şimdi H iki diye bir elimizde madde olsun. Bir de başka bir madde C O iki olsun. Tamam mı? Şuraya molekül yazalım. Molekül. Şuraya da atom yazalım. Şimdi H iki kaç molekül? O hocam bir tane molekül gördüğüm kadarıyla. Evet, bir molekül. C O iki kaç molekül? E hocam bir tane C O iki görüyorum. Bir molekül. Tamam mı? Ama size atom derse içindeki şu sayıları sayarsınız. Hocam bu bir dairenin içerisinde sayıyorum. İki tane hidrojen var. He, bu iki atom o zaman. Tamam mı? C O iki hocam bir karbon, iki tane de oksijen var. Üç atom. Gördünüz mü? Atomla molekül çok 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 farklı şeyler. Örneğin başka bir molekül olsun. Ee, H iki S O dört. Tamam mı? Kaç molekül? E, bir molekül. Kaç atom derse atomları sayıyorsun. Atomları sayıyorsun şunun içerisinde. İki tane hidrojen, bir tane kükürt, dört tane oksijen hocam. Toplam yedi atom. Tamam mı? Atomla molekül arasındaki fark bu gençler. Bazen bir de kristal ifademiz vardır. Kristal ifadesini de kristal İyonik bağlı bileşiklerde kullanıyoruz molekül yerine. Mesela N A C L'ye molekül diyemeyiz. Çünkü bu bir kristal, iyonik bağlı bileşik. Hatırlarsan yine kimyasal türler arası etkileşimlerde anlatmıştım. Buna da kristal diyeceğiz. Kaç kristal? Bir kristal. Kaç atom dediğinde sayacaksın hocam bir Na bir de C L var, iki atom. Tamam. Başka bir kristal örneği verelim. Bazen kristal yerine bileşik de denir. Bileşik. İyonik bağlarda kullanılır daha çok. İşte A L iki S O dört üç. Kaç kristal? Bir kristal. Yani bir bileşik. Ama kaç atom dediğinde sayacaksın bu kez. iki atom A L var. S üç ile çarptık. üç tane S. dört tane oksijen ama dışarıda bir üç var. üç kere dört on iki de buradan. Ee, kaç yaptı? on beş artı ikiden on yedi atom. Tamam mı arkadaşlar? Bu kavramları unutma. Molekül, atom ve kristal. Kristal iyonik bağlı bileşiklerde kullanılıyor. Molekül ise e, moleküler atom ve şeylerde, iyonik kovalent bağlı bileşiklerde kullanılıyor. Unutma bunları. Şimdi burada ders anlatımımıza başlamış. Demiş ki bir tane C H dört molekülü, bir tane karbon, dört tane hidrojen atomu, toplamda beş tane atom içerir. Bak bir molekül, bir molekül, beş atom. Aynı şekilde bir mol C H dört tane yerine molü kullanırsak bir mol C, bak bir mol C molekülü bir tane karbon içermez. Mol dediyse mol mol diye gidersin. Tane dediyse tane tane gidersin. Çünkü bir tane eşit değildir bir mol. Burası çok önemli. Bir tane bir mol eşit değilmiş. altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane bir mol eşit. Buna dikkat et. Molle başladıysa molle gidersin. Tane ile başladıysa tane ile gidersin. İkisi aynı şey değil. Birini birinin yerine yazamazsın. İkinci dikkat edeceğin kavramsa bu. Birincisinde atom ve molekülü ayırt ediyordun. İkincisinde ise tane ile molü ayırt ediyorsun. Bunlar farklı şeyler. Aynı şeyler değil. Şimdi burada örnekler var. Bu örnekleri çözmeyeceğim. Direkt uygulamaya geçeceğim. Uygulama üzerinden göstereyim. Uygulama dört. sıfır virgül beş mol O üç gazı ile ilgili aşağıdaki sorulara cevaplayınız diyor. Kaç tane O üç molekülü içerir? Bak. Tane dediği zaman taneye çevireceksin. Mol eşittir tane bölü Avogadro sayısı. Tamam mı? Molümüzü vermiş bize sıfır virgül beş eşittir. Taneyi bilmiyoruz. T olsun. Avogadro sayımız altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç. Çarparsan ne yapar? üç virgül sıfır bir çarpı on üzeri yirmi üç tane O üç molekülü. Tamam mı? Tane ile mol aynı şey değildi gördüğün gibi. Farklı şey çıktı. Kaç mol oksijen atomu içerir?
Şimdi elimde sıfır virgül beş mol O üç var. Hepsi de oksijenden oluşuyor. Kaç mol oksijen atom diyor. Atom. Molekül demiyor bak. Molekül deseydi sıfır virgül beş moldü. Ama atom dediğinde bu molekülün içerisinde üç tane atom var. Her biri sıfır virgül beş. sıfır virgül beş çarpı üçten, tamam mı? sıfır virgül beş çarpı üçten bir nokta beş mol atom oksijen içerir. Mol atom. Çok önemli burası. Kaç tane oksijen atomu içerir? Kaç tane oksijen diyor. Bak mol hiç yok ortada. Şimdi e, oksijen atomunun molünü biliyoruz. bir nokta beş mol yukarıda bulmuştu. bir nokta beş mol atom oksijen var. Bunun kaç tane olduğunu soruyor. Tane bölü altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç dersen buradan da cevabı çıkartırsın ikisini çarparak. İkisini çarpınca da dokuz virgül sıfır üç çarpı on üzeri yirmi üç gibi bir şey yapıyordu yanlış hatırlamazsam. Tamam mı? Olay bu. Sağ tarafa gel. Bileşiği ile ilgili sorulara cevaplarınız diyor. Kaç tane N iki O beş molekülü içerir? Bak. Karıştırma. Tane mol demiyor. Taneye çevireceksin. N eşittir tane bölü Avogadro sayısı. iki mol eşittir tane bölü Avogadro sayısı N de yazalım. iki N A tane molekül içerir. Kaç mol azot içerir diyor. Bunları şöyle yapın. iki mol N iki O beş dedi ya. Hemen olay şu. Kaç mol? iki. Bunun içerisinde kaç tane atom var? iki. iki kere iki dört mol. dört mol azot içerir. Oksijen için cevaplayalım. Bileşiğin molü. Çok önemli burası. Bileşiğin molü diyorsun. Çarpı bileşikteki atom sayısı. on mol oksijen. Topladığın zaman bu iki mol N iki O beş molekülünde kaç mol atom var? E hocam dört artı ondan on dört. Çok güzel. on dört tane de atom var diyoruz burada. Tamam. Azotun cevabını verdik. Oksijen cevabını verdik. Toplam bileşiği sormamış. Toplam bileşikte on dört tane var. Onu söyledik. E seçeneğimizde diyor ki kaç tane oksijen atomu vardır diyor. Oksijenin molünü bulduk. Yukarıda. Tane bölü N A diyoruz. Tamam mı? Oksijenin molü kaçtı? ondu. on eşittir. Tane bölü altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç çarparsan altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi dört yapar. Burada uygulamalar var. Bu uygulamaları biraz sana bırakacağım. Bırakmayın. Hocam birini siz çözün. Hadi birini ben çözeyim. Ee, yani başlangıçları ben çözeyim. Hep mole çevireyim. Molden sonraki kısımlar sende olsun. Tamam mı?
üç virgül sıfır bir çarpı on üzeri yirmi üç tane N iki O üç molekülü ile ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız diyor. Şimdi kaç moldür? N eşittir verilen tane bölü Avogadro sayısı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç. Okey. Sadeleştirirsen şunlar birbirini götürdü. bir bölü iki, o da sıfır virgül beş mol yapar. Kaç mol azot atomu içerir diyor. E, sıfır virgül beş mol N iki O üç var elimde. Az önce gösterdik. Bileşiğin molü ile bileşikteki atom sayısını çarpıyorsun. bir mol N atomu var. Oksijeni sormuş olsaydı sıfır virgül beş çarpı üç eşittir bir virgül beş mol oksijen atomu da var derdin. Toplam kaç mol atom var? İkisini toplarsan iki buçuk mol atom içerir. Olay bu. Okey. Geçiyorum. Ee, şu örnek dokuzu yapayım. Şimdi pardon, uygulama dokuzu yapayım. Hani hocam geçiyorsunuz da biraz daha fazla soru çözseniz soru çözeceğim. Bunları size bırakıp biraz daha farklı soru tiplerine geçeceğim. Mantığını kavradınız diye düşünüyorum. Toplam on iki virgül sıfır dört çarpı on üzeri yirmi üç tane atom içeren C H dört gazı ile ilgili sorulara cevaplayın. Bakın atom içeren diyor. Atom sayısını vermiş. Biz bunu mole çevirelim, tamam mı? N eşittir. N eşittir. Ee, ne yapar? Verilen tane sayısı on iki virgül sıfır dört çarpı on üzeri yirmi üç bölü altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç. Bunlar birbirini götürdü. iki mol çıktı. iki mol ne? Bak şurası çok önemli. İki, yani sorunun cevabı iki mol. Burada bitmez. Böyle bir cevap yok arkadaşlar. Tamam mı? Bunun sorunun cevabı iki mol dedik ve bitirdik. Böyle bir şey yok. iki mol devam et. Atom. Yani senin atom sayın iki mol. Şurada hani dedik ya bu bir molekül. Sana da molekülü soruyor. C H dört molekülü nedir diyor. Şimdi bunu nasıl yapacağız hocam? E, molünü bilmiyoruz. Molü X olsun. Tamam mı? Sol tarafa yazayım. X mol C H dört. Biz toplam atom sayısını biliyoruz. Toplam atom sayısını hesaplayalım. Bileşiğin molü çarpı bileşikteki atom sayısı X çarpı dörtten dört X mol hidrojen var elimde. X çarpı bir tane karbon var. X mol karbon var. Toplam beş X mol atom var. Bak. Toplam atom sayısını biliyorduk. iki moldu. beş x eşittir ikiden x eşittir iki bölü beş çıkar. Bu da sıfır virgül dört mol yapar. Tamam mı? Cevabımız sıfır virgül dört mol. Yani buradaki gibi iki değil. Burada mol atomla molekül ifadesini karıştırmayacaksın. İşte en önemli yer, en böyle hani nokta atışı dediğimiz yer burasıydı. Buraya yakaladıktan sonra zaten cevabı getirirsiniz. Kaç tane C H dört molekülü var diyor. Molünü buldun. sıfır virgül dört eşittir M bölü altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane der. İçler dışlardan bulursun. Eğer iki deseydin bundan sonra bütün seçenekleri yanlış yapardın. Tamam mı? Şimdi bunu farklı örneklerde, e, daha göstermek istiyorum.
Nerede var? Böyle bir soru bulalım. Normalde sırayla gidecektim ama sıraya da çok gerek yok. Bence bu yakaladığımız noktadan biraz daha pekiştirelim. Örneğin örnek on. Diyor ki örnek onda toplam bir mol atom içeren, bak. Bu bir atom mu? Önce şu soruyu sorun. Şu bir atom mu? Değil. Atom değil. Ne bu? Molekül. Bize neyi vermiş? Atomun mol sayısını vermiş. Molekülün vermiş mi? Vermemiş değil mi? Vermediğin şeye matematikte ne diyorsun? Hani dedik ya, matematikteki problem sorusu gibi düşün. Önce okuduğunu anlıyorsun, sonra formüle döküyorsun. Okuduğumu anladım. Bu bir atom değil. Molekül. Atomun molü verilmiş. Molekülün formülü verilmem, molü verilmemiş. He, burada anladım bu konuyu. Şimdi formüle döküyorum. Molekülün molü verilmediyse bilmediğim mole biz ne ifadesini kullanırız matematikte? X. Yazın buraya. X mol S O üç. Tamam mı? X mol S O üç. X mol S O üçün kaç mol atom olduğu verilmiş. Öncelikle bakalım X mol S O üç kaç X mol atom içeriyor? Bileşiğin molü çarpı bileşikteki oksijen atomu sayısından üç X mol oksijen atomu içeriyor. Tamam mı? X çarpı birden X mol S atomu içeriyor. Toplam dört X mol atom içeriyor. Bak bileşiğin toplam molü bir moldü. Kısaca dört X eşittir bir. X eşittir buradan bir bölü dört. Yani sıfır virgül yirmi beş. Bu X neydi? Aklıma nedense bu game kelimesi geliyor. Bu X neydi? Bileşiğin yani molekülün molüydü. sıfır virgül yirmi beş. Cevap bu. Tamam. Şimdi örnek dokuza gel. Örnek dokuzda buna benzer bir soru. iki N A tane hidrojen atomu içeren C dört H sekiz O dört bileşiği toplam kaç mol atom vardır? Şimdi bu kez sana hidrojeni vermiş. Tane diyor. Taneyi mole çevir. Tamam mı? N eşittir. Verilen tane bölü Avogadro sayısı. Avogadro sayımız da N A'ydı. Bunları götürdük. Ne çıktı? iki mol. Çok önemli bak burası. Ne? Hidrojen atomu. Hidrojen atomu. Yani sen şunun molünü biliyor musun? Hayır. Bunun içindeki hidrojenin molünü biliyorsun. Bunun sayısı molünü bilmediğine göre kur matematiksel denklemi hocam X. X mol. Evet, bilmiyorsan X'i yapıştır. Elimde X mol C dört H sekiz O dört var. Tamam mı? Buradan soruyu nasıl yakalayacağım? Buradan soruyu şöyle yakalayacağım. Hidrojen atomunun toplam molünü biliyoruz iki. Bileşikteki hidrojen atomunun X cinsinden molünü hesaplayalım. Bileşiğin molü çarpı bileşikteki hidrojen sayısı sekiz eşittir sekiz X hidrojen atomu var. sekiz X mol.
Şimdi bu iki mole eşitmiş. sekiz x eşittir ikiden her iki tarafı sekize bölsen x eşittir sıfır virgül yirmi beş çıkar. Benim x'im sıfır virgül yirmi beş molmüş. Bunu aldım. Ne yaptım? Yerine koydum. Bileşiğin toplam molünü bulduk. Diyor ki toplam kaç mol atom var? Soruyu okumaya devam et. Elimde sıfır virgül yirmi beş mol ne var? C dört H sekiz O dört var. Soruda diyor ki kaç mol atom? Toplam kaç mol atom? Şimdi bileşiğin molünü bulduğumuza göre toplam mol atomu, mol atomu buluruz. dört artı sekiz on iki. dört daha on altı atom var. on altı, bir molünde on altı mol var. sıfır virgül yirmi beşinde dörtte birinde ise bunun dörtte bir olan dört mol atom olacak. Cevabımız budur. Tamam mı? Eğer soruyu tam okumazsanız sıfır virgül yirmi beş yani bir bölü dördü bulduğunuzda direkt A seçeneğini işaretlersiniz ve yanlış yaparsınız. Okuduğunuzu anlıyormuşsunuz. Yani çok kolay bir nokta aslında. Öyle zorlanacağınız bir nokta değil. Yakalayın orayı arkadaşlar. Bırakmayın. Çözmeye devam edelim. Örnek on bir olsun. Arada atladıklarım var. O atladıklarımla da siz uğraşırsınız ama ne zaman? Bu benim çözdüklerimi çö-, e, izledikten sonra siz uğraşırsınız. Diyor ki sorumuzda bir virgül sıfır iki, bir virgül iki yüz dört çarpı on üzeri yirmi üç tane molekül içeren, bak molekül içeren P H dört gazı ile ilgili hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar her zaman mole çeviriyorsunuz. Tane ile işlem yapmıyoruz. N eşittir. Verilen tane bir virgül iki yüz dört çarpı on üzeri yirmi üç. Böl Avogadro sayına. Avogadro sayına altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç. Şunlar birbirini götürdü. altı virgül sıfır ikiye bölsem bir. Şurada bir virgül olmasa on iki virgül sıfır dört yapardı. iki yapardı. Bir virgül attığı için sıfır iki mi yaptı? Molü bulduk. sıfır iki mol. sıfır iki mol ne? P H üç molekülü. Molekülün molünü bulduk. Seçeneklere gelelim. Toplam sıfır virgül dört N A tane atom içerir diyor. Kaç mol atom içerir? Onu bir hesaplayalım. sıfır virgül iki mol P H üç. Bileşiğin molü çarpı bileşikteki hidrojen atomundan sıfır virgül altı mol elimde hidrojen atomu var. Bileşiğin molü çarpı bileşikteki fosfor sayısından sıfır virgül iki mol elimde fosfor var. Topladığımda sıfır virgül sekiz mol atom var. Tamam mı? Bu kadar tane atom içerir diyor. Mol yerine N A yazarsan sıfır virgül sekiz çarpı N A tane atom içerir. Bu yanlış. sıfır virgül altı mol hidrojen atomu içerir diyor. Bulduk sıfır virgül altı doğru. Bileşim mol, molü sıfır virgül sıfır ikidir diyor. Hayır, sıfır virgül iki mol olacak. Yanlış. Doğruyu sorduğundan dolayı cevabımız B seçeneğidir arkadaşlar. Örnek on iki. Soruyu dikkatli okuyun. Bakın okuduğunuzu anlayın. Tamam, okuduğunuzu anladığınız zaman zor değil. Okey. Toplam sıfır virgül beş mol atom içeren. Bak atom içeren diyor. Şu bir atom mu?
Farklı bir şeyle göstereyim. Şu bir atom mu? Değil hocam. Bu bir molekül. Sana neyin molü verilmiş? Atomun molü verilmiş. Molekülün molü verilmemiş. O zaman molekülün molünü bilmiyorsam matematikte bilmediğime ne diyordum? X diyordum. Bilinmeyen. Tamam mı? Bir, bilmiyoruz bunu. X mol elimde C C L dört var. Şimdi bunun kaç mol atom içerdiğini biliyoruz. X cinsinden atomunu bulalım. X çarpı yani bileşiğin molü çarpı bileşikteki klor sayısı dört. dört X mol klor var. Bileşiğin molü çarpı bileşikteki karbondan X mol karbon var. Toplamda beş X mol atom var. E beş X mol sıfır virgül sıfır beş eşitmiş. Yazıyorum. beş x eşittir sıfır virgül sıfır beş. Her iki tarafı beşe böldüğünde x eşittir sıfır virgül sıfır bir mol çıkar. Benim molekülüm sıfır virgül sıfır bir moldür. Doğru mu? Doğru. bir virgül iki yüz dört çarpı on üzeri yirmi üç tane C L atomu içerir diyor. Kaç mol C L atomum var? X yerine sıfır virgül sıfır dört yazdığımda sıfır virgül sıfır dört mol C L var. Bunu Avogadro e, taneye çevirirsek, yani mol eşittir tane bölü Avogadro sayısı ya altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç. İçler dışlar yaptığınızda bundan daha büyük bir sayı e, çıkacak. Bu yanlış bir ifade. üçe geldin. üç virgül sıfır bir çarpı on üzeri yirmi üç tane C atomu içerir diyor. Bu ne demek? sıfır virgül beş mol C mi demek? sıfır virgül beş mol karbon. Biz kaç mol karbon bulduk? sıfır virgül sıfır bir mol karbon bulduk. Bu da yanlış bir ifade. Yanlışları sormuş. iki ve üç E seçeneği yanlıştır diyoruz. Tamam. Yine iki tane güzel sorumuz var. Bu sorularımızı da çözelim. Örnek on üç. Yukarıda verilen maddelerin içerdikleri toplam atom sayıları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinden doğru verilmiştir diyor. Toplam atom sayıları. Şimdi bileşiğin mol ile bileşikteki atom sayısını çarpıyorsun. bir çarpı ikiden iki mol atom. Tamam. Bileşiğin mol ile bileşikteki atomlar çarp. Bileşikte bir tane azot, üç tane de hidrojenden dört atom var. sıfır virgül beş çarpı dörtten yine iki mol atom. Na tane demek bir mol demek. Değil mi? Yani Na Avogadro sayısı, Avogadro sayısı bir mol eşitti. bir mol O üç gazı bileşiğin mol ile bileşikteki atom sayısını çarp bir çarpı üçten üç mol atom. E üç büyük oldu. Lan nasıl üç yazdık? Şöyle üç büyük oldu. bir ve ikiye eşit. Tamam. Cevabımız D seçeneği. Örnek on dört. Eşit sayıda karbon atomu içeren bileşikleriyle ilgili bak. Eşit sayıda karbon atomu diyor. Hocam nasıl eşit olur burası? Şurada üç yazıyor. Hani üç tane karbon var. Burada iki karbon var. Bak. Eşit sayıda karbon içermesi için bunların molleri farklı olması lazım. Mesela Şunun molü iki x olsa, bunun molü de üç x olsa, iki x çarpı üçten altı x karbon yapar değil mi? üç x çarpı ikiden bu da altı x karbon yapar. Ne oldu? Karbonların atom sayısı eşitlendi mi? Eşitlendi. İşte bu soruya böyle yaklaşacaksın. Tamam mı? Ben demek ki bunu iki x mol alacağım. Bunu da üç x mol alacağım. Devam ediyorum. Soruyu cevaplayalım. Hidrojen atomu sayıları arasındaki oran dört bölü dokuzdur. Bakalım. Birinci bileşik için iki x mol C üç H dört. Bileşikteki hidrojen sayısı ne? Bileşiğin molü çarpı bileşiğin molüne iki x dedik. Bileşikteki hidrojen sayısı dörtten sekiz x hidrojen mi çıktı? sekiz x mol hidrojen. Diğerine bakıyorum. üç x mol C iki H altı. Bileşiğin molü çarpı bileşikteki hidrojen sayısı on sekiz x mol mü hidrojen yaptı? Sağ, birinci bileşikte sekiz x var. İkinci bileşikte on sekiz x var. X'ler birbirini götürdü. ikiye böldüm dört, ikiye böldüm dokuz. dört bölü dokuzdur. Doğru mu? Doğru. Molekül sayıları eşittir diyor. iki x mol molekül var. üç x mol molekül var. E, molekül sayıları eşit değil. Yanlış. Toplam atom sayıları birbirinden farklıdır. Çarpalım. Bile, şu bileşikte kaç atom var? üç artı dörtten yedi atom var. Bileşim molü iki x. iki x çarpı yediden on dört x mol atom var. ikiye bakıyoruz ikinci bileşiğe. iki artı altıdan sekiz atom var. üç x çarpı sekizden de yirmi dört x atom var. Toplam atom sayıları da birbirinden farklıdır. Doğru bir ifade. Cevabımız doğrular sorudan dolayı bir ve üç D seçeneği yapıyor. Tamam mı arkadaşlar? Mantık buydu. Burada testlerimiz var. Bu testleri senin çözmeni istiyorum. Ee, test bir. Mutlaka pekiştir burayı. Test ikiden birkaç tane soruyu ben çözeceğim. Ondan sonra dersi bitireceğim. Burada güzel gördüğüm, farklı gördüğüm sorular vardı. Yani anlatmadı. Gerçi anlattım da yine de sana yardımcı olayım. Belki takılırsın, bir yere bakma ihtiyacı duyarsın diye buraya da anlatacağım. Mesela test ikinin birinci sorusu. iki mol N O üç bileşiğinin içerdiği atom sayısı kadar atom içeren N H üç bileşiği kaç moldür diyor. Şimdi matematikteki problemler gibi düşünüyordunuz. Ya hocam ben orada da takılıyorum deme bana. Orada da takılıyorsan hadi ben burada anlatayım, orada takılma. Oraya da biraz da matematiğe girelim. Problemlerde şöyle şey yapıyorsun. Okuduğumuzu anlıyoruz. Dikkatli okuyalım. Diyor ki bak. Cümleyi böl. Cümleyi öğelerinden ayır. Yani bir de Türkçe'ye de girelim. iki mol N O iki bileşiğinin içerdiği atom sayısı. Bak bunun içerdiği atom sayısı bu birinci cümle. Tamam mı? Bu cümleyi parça bir çarp. Matematiğe dök. iki mol N iki O'nun içerdiği atom sayısı kaç tanedir? Yani bileşiğin molü ve bileşikteki atom sayısını çarparsın. Bileşiğin molü iki, bileşikte iki azot bir oksijenden üç atom var hocam. iki çarpı üçten toplam iki çarpı üçten altı mol atom var. Bak altı mol atom.
Bu cümleyi bulduk. altı mol atom. Sayısı kadar atom içeren N H üç molekülü. Bak N H üç molekülü de bunun kadar atom içerir. Bu kaç mol atom içerir? altı mol atom içerir. Bu da altı mol atom içerecek. Sen şunun molünü biliyor musun? Yani şu cümlede N H üçün molü verilmiş mi? Hayır. X'te. Kaç X mol atom içerir bu? N bir tane N, üç, üç tane hidrojen, toplam dört atom var. dört X mol atom mu içerir? dört X mol atom. Yukarıdakinin içerdiği atom sayısına eşitti. Yani dört x eşittir altı. Her iki tarafı dörde böl. X eşittir buradan üç bölü ikiden bir buçuk mu çıkar? Olay bu. Tamam mı? Denkleme döktük. Başka bir şey değil. Şimdi burada üçüncü soruya da bakmak istiyorum. Toplam dört mol atom içeren. Bak. Şurası bir atom mu? Şurası bir atom değil. Molekül. Bize atomun mol sayısını vermiş. Molekülün mol sayısını vermemiş. Vermediyse X diyoruz. X mol C iki H altı. Tamam mı? Kaç X mol atom var? iki karbon, altı hidrojen sekiz. sekiz çarpı X'ten sekiz X mol atom var. E bunun sayısı dörde eşitmiş. dört mol atom içerir diyor. Her iki tarafı sekize bölsen X eşittir sıfır virgül beş mol çıkar. Ne yaptın? sıfır virgül beş mol C iki H altı olduğunu buldun. Devam ediyorum. Kaç tane molekül içerir? Tane dediği zaman hani molümüz şöyle diyor. sıfır e, formülü yazayım önce. N eşittir tane bölü Avogadro sayısıydı. Avogadro sayımız da sıfır iki, altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç. Mol yerine getirdin, sıfır virgül beş yazdın. İçler dışlar çarpımı yaptın. Oradan da cevabın D mi çıkar? Olay bu. Soruyu iyi anlayın arkadaşlar. Bak altıncı soru. Buna benzer bir soru çözdük aslında. Eşit sayıda molekül içeren. Eşit sayıda molekül diyor. Bak bu bir molekül, bu da bir molekül, bu da bir molekül. Yani bunların hepsi eşit sayıdaysa bir molekül, bir molekül, bir molekül diyelim. Mol sayıları eşit demek. Tamam mı? Hangileri eşittir? Molleri eşittir. Toplam atom sayıları bir molünde beş mol atom var. bir molünde üç mol atom var. bir molünde yedi mol atom var. Toplam atom sayıları eşit olmaz. Azot atomları sayısı. bir molünde iki mol azot var. bir molünde bir mol azot var. bir molünde iki mol azot var. E, azot atom sayıları da eşit değil. Eşit olan ne? Yalnız bir A seçeneği. Evet. E, başka çözmek istediğim soru var mı? Şu üçüncü soruya da mı bakayım ya? Hep ona bakayım buna bakayım derken testi çözdüm. Pardon, ikinci soru. Hadi ikiyi de çözeyim, öyle bitireyim. Toplam atom sayıları eşit olan diyor. Bak toplam atom sayıları. Burada bir artı ikiden, pardon bir, bir oksijen bir karbondan iki atom var. bir karbon iki oksijenden üç atom var. Toplam atom sayıları eşitse bu üç x moldür. Tamam mı? Bu da iki x moldür değil mi? Yani toplam atom sayılarına eşit olması için üç x çarpı ikiden altı x mol atom yapar. iki x çarpı üçten altı x mol atom yapar. Yani böyle yaparsın. Hangileri doğrudur diyor. Molekül sayıları eşittir. Hayır. üç x iki x. Molekül sayıları eşit değil. Mol sayıları birbirinden farklıdır. Evet, üç x iki x doğru. Karbon atom sayıları eşittir. Bileşikteki karbonla bileşiğin molünü çarpı üç x çarpı birden üç x mol karbon var. Diğerinde ise iki x çarpı birden iki x e, karbon var. Karbon atom sayıları eşit değil. Doğruyu soruyor. Yalnız iki B seçeneği doğrudur diyoruz. Evet gençler, bu videonun da sonuna geldik. Buradaki ödevleri yapmayı ihmal etme lütfen. Tamam, bu testleri çöz. Diğer derste mol kütle ilişkisi diyeceğiz. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Kendine iyi bak.